Merhaba arkadaşlar. Bugün yine faydalı bir video ile karşınızdayız. Kumandamızın çalışıp çalışmadığını nasıl anlayabiliriz? Şimdi bu kumandamız, şöyle göstereyim. Burada bir düğmede ışık ve benzeri bir şey yok. Bunda var. Mesela kumandamızın pili mi bitti veya işte bir temassızlık mı var ve benzeri şeylerde bastığınız zaman mesela burada göstereyim. Işık yanıyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Bunu da nasıl anlayabilirsiniz? Telefonumuzun kamerasını açacağız. Ve daha sonra şöyle göstereceğim size. Evet, tam karşısına alalım. Yakınlaştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bastığım zaman farklı bir ışık veriyor. Bunu da sadece telefonumuzun kamerası algılayabiliyor. Şimdi buradan basayım. Evet, bu kumandamızın burada siyah bir film olduğu için basıp basmadığı görünmüyor. Başka bir kumanda getirip onu da deneyelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şöyle açma kapama tuşuna basalım. Şimdi bir de diğer bir kumandayla deneyelim. Evet arkadaşlar, üçüncü bir kumandamız geldi. Bunda da burada bir bildirim ışığı var. Bakalım önünden görebilecek miyiz? Görmüş olduğunuz gibi buradaki, yani şurada görmüş olduğunuz ışık yanıp sönüyor. Şimdi kumandayı çalışmadığını gösterme amaçlı buradan pillerden birini söküp tekrar deneyelim ve sonuç ne olur? Bunu görelim. Bazen pilimizin, evet, şu an buradaki ışık yanmıyor. Buradaki bildirim ışığı da yanmıyor. O yüzden bazen bilemeyiz pillerin bittiğini. Böyle bir yöntemle kumandamızın çalışıp çalışmadığını anlayabiliriz. İşte bunda da aynı şekilde şöyle gösterelim. Evet. Bunda da biraz daha gür. Büyük ihtimal bunun pilleri zayıf. Bunun pili iyi gibi. Durum bu arkadaşlar. İnşallah faydalı olur.